Bütün dinlerde oruç dönemleri olur. Oruç dönemlerden sonra bayram oluyor. Bizim de işte elli gündür e, oruç döneminden sonraki Paskalya, sizin tabir edilen e, bayramı bugün burada kutlamaya çalışıyoruz. Bizim din adamlarımız İstanbul Patrikhane gönderiyor. Bugün kendileri üç dört tane beş tane din adamı gönderdiler. E, ve İstanbul'dan e, tahmin edersem yurt dışında da olmak üzere değişik illerden olmak üzere e, insanlar geldiler. Tabii bunlar hepsi sadece Ermeniler değil. E, Dediğim gibi Kürtler, Türkler, bütün e, inanç ve e, şey grupları bugün burada beraber e, gördüğünüz gibi e, bayramı kutlamaya çalışıyoruz. Bu iki bin on beşten bu yana malum işte Sur'daki çatışmalı süreç falan, e, burası kapalıydı ya. Şimdi açılınca böyle bir e, şey etkinlik çeker. Yani Diyarbakır'daki dostlarımız da bizi yalnız bırakmıyorlar. Malum işte bin dokuz yüz on beşten sonra o biraz her ne kadar kesintiye uğradıysa da şimdi bugün tekrar o eski ambiyansları yakalamaya çalışıyoruz. Onun için mutluyuz.
Yıllarca kilisede, kilise korosunda okudum. Bugün yani Ermeniliğin o kadar yoğun olduğu yıllarda bugün bir bakıyorsun en fazla yirmi tane, otuz tane Hristiyan Ermeni burada yaşıyor. E bu acı tabii. Yani ben bu avluda top koştururdum. Bu avlunun çanını Sami Hazinses'in annesi Anna Baco çalardı. Babası Mıgırdiç abi Maraşal derdi ki daha önce de de söyledim. Lakabı Maraşal'dı. E, Hatıralar dolu, anılar dolu. Zaten gönlümüzü hoş eden o. Gönlümüzü hoş eden o. Şimdi burada yirmi tane, otuz tane Ermeni var ama seksen tane de, en azından yüz tane de burada Kürt arkadaşlarımız var. Diyarbakırlı kardeşlerimiz var. Onların burada olması bir destektir. Nefes alıyoruz. Onların sayesinde nefes alıyoruz. Onların sayesinde göğsümüzü kabartabiliyoruz.
Kutsal Diriliş Bayramı'na hazırlandık. Bu kutlama bizi göğe yükseliş yortusuna